E R A üç yüz duvar montajını nasıl kuracağınız şöyle. Öncelikle kutuda ne olduğuna bakalım. İki duvar vidası, iki vida başlığı, iki dübel, bir titreşim önleyici ped, iki hoparlör bağlantı vidası, bir alyan anahtarı ve bir duvar montaj aparatı. Bu iş için gereken araçlar burada. Şimdi farklı duvar tiplerinde nasıl işaretleme yapıp delik açacağınızı açıklayayım. Duvar aparatının hizalığını kontrol etmek için önce teraziyi kullanın, sonra vidaları işaretleyin ve delme hazırlıklarını yapın. İşte alçıpan üzerinde nasıl delik açılır. sekiz milimetre alçıpan matkap ucu kullanın ve otuz beş milimetre derinliğe kadar matkapla delin, derinliği bantla işaretleyin. Daha sonra delikleri bantla işaretli derinlikte durarak delin. Delme işleminden sonra duvar vidalarını desteklemek için dübel yerleştirin. Şimdi ahşap kirişli kontrplak üzerine delme işlemine geçelim. dört milimetre ahşap matkap ucu kullanın ve kırk beş milimetre derinliğe kadar matkapla delin. Derinliği bantla işaretleyin. Delikleri açmaya başlayın ve işaretli derinlikte durun. Bu işlem için dübel gerekli değildir. Çünkü ahşap kirişler duvar vidalarını desteklemek için yeterlidir. Son olarak bir beton duvara nasıl delik açılacağını buradan öğrenebilirsiniz. Bunun için otuz beş milimetre delik derinliği ile sekiz milimetrelik bir matkap ucu kullanacağız. İşaretlenmiş derinliğe kadar duvarı delin ve alçıpan gibi duvar vidalarını desteklemek için dübel yerleştirmemiz gerekecek. Şimdi hoparlörü dik pozisyonda duvar aparatına takmaya geçelim. İlk olarak güç kablosunu yerine yerleştirin. Son olarak duvar aparatını verilen duvar vidalarıyla sabitleyin. Şimdi vidaları verilen vida kapaklarıyla kapatın. Ardından titreşim önleyici pedi duvar montajına yerleştirin. Sonra hoparlörü güç kablosuna bağlayın. Ardından hoparlör montajının üzerine yerleştirin. Son olarak hoparlörü birlikte verilen hoparlör vidasını kullanarak yerine kilitleyin. Duvar montajını ters yönde de kurabilirsiniz. Nasıl yapılacağını gösterelim. Başlangıç olarak duvar montajını ters yönde yerleştirip birlikte verilen duvar vidalarıyla güvenlik altına alın. Ardından vidaları verilen vida kapaklarıyla örtün. Sonra hoparlörü güç kablosuna bağlayın. Son olarak hoparlörü duvar montajında ters yönde yerleştirin. Bundan sonra verilen vida ile hoparlörü yerine sabitleyin ve işiniz bitti.